Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bilgi dolu bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Bitcoin bayağı bir crash yedi arkadaşlar. 49 bine kadar düştü. Peki neden düştü? Bundan sonra ne olacak? Kripto piyasasında ayıya mı girdik? Ve ek olarak garanti bir şekilde ön satış tarafını size anlatacağım. Bu tip piyasalarda nasıl bir şekilde etki bırakıyor? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Gerçekten çok önemli noktalar. Biliyorsunuz en son Fethi Coin ön satışını paylaşmıştım. Bununla alakalı hatta sizlere hediye de veriyoruz. Ama malumunuz skandal günlere uyandık arkadaşlar. Instagram'a maalesef erişemiyoruz. Haliyle 250 dolar etkinlik, yani hediye olarak verdiğimiz coinleri birkaç gün erteledik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız, aynı zamanda bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ve beni Instagram'dan tabi açıldıktan sonra Twitter'dan aynı zamanda sohbet etmek istiyorsanız Telegram adresimizde gelebilirsiniz arkadaşlar. Buralardan takip edebilirsiniz. Gelin şimdi bakalım Bitcoin neden düştü? Arkadaşlar Bitcoin şundan dolayı düştü. Çünkü Japonya'da faizler arttırıldı. Peki neden ilgilendiriyor bu piyasaları arkadaşlar? Çünkü Japonlar piyasalara büyük likiditeler sağlıyorlar. Kendi ülkelerinde faizler oldukça düşük olduğu için birçok riskli piyasalara kendileri krediyle yatırım yapıyorlar. Haliyle orada da bir faiz arttırımına girdikten sonra ne oldu? Tüm borsalar etkilendi. Bakın Nasdaq dahi çok büyük bir düşüş yaşadı. Aynı zamanda malumunuz zaten Bitcoin'de de bayağı sağlam bir şekilde düştük ta ki 49 binlere kadar. Ve arkadaşlar VIX'te de inanılmaz bir şekilde yükseliş gördük. VIX nedir? Korku endeksidir arkadaşlar. Yani piyasadaki bu volatiliteyi ölçen bir endekstir. Biz bunu en son korona riskinde yaşamıştık. Yani piyasalar bu tip belirsizliklerde inanılmaz bir şekilde reaksiyon gösteriyor. Haliyle Bitcoin'de de ta 49 bine kadar düşüş gördük ve altcoin'lerde de inanılmaz düşüşler geldi. Bakın arkadaşlar Solana daha 2 hafta önce 200 dolara gidiyordu ve daha dün 110 dolara kadar düştü. Yani neredeyse Solana'da dahi yarı yarıya bir fark var. Ve Solana bir majör altcoin arkadaşlar. Minörleri siz düşünün. Aptos, Celestia, Chiliz gibi. Daha ön satıştaki gem tarafına gelmedim bile arkadaşlar. Onlar 3x 4x civarında düşüyor. Peki fırsat gelmeyecek mi? Ön satış tarafında ne yapacağız? Bunları da anlatacağım. Ama genel olarak hocam Bitcoin'de artık ayı mı geldi? Biliyorsunuz arkadaşlar benim için 52.000 bandı oldukça önemli bir eşik. Haftalık ölçektir bu. Haftalık 52.000'in altında kapatırsa ben trendin döndüğüne ikna olurum. Dün ben dahi korkuya kapıldım. Yani 49 binleri görünce ya acaba mı dedim. Ama şu anda daha tabii ki hafta kapanmadı. Pazar gününe daha var. Şu anda iğneli olarak görünüyor. Benim genel olarak düşüncem şu arkadaşlar. 52.000 tarafının hala bir dip olduğunu düşünüyorum ve piyasanın bu belirsizlik ve korku tarafını oldukça fiyatladığını düşünüyorum. Haliyle buradan tekrardan yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Peki sırf bunu düşündüm diye böyle olabilir mi? Hayır. 52.000 altında eğer kapatırsa ona göre planımı, programımı revize ederim. Ama ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Peki arkadaşlar piyasanın bu hali ön satışlara nasıl etki eder? Ön satışları oldukça kötü etkiliyor. Çünkü ön satışların adapte olma noktası şudur arkadaşlar. Tamamen alt sezona bağlıdır. Yani Eğer güzel bir alt sezon yaşarsak yine en çok kazandıran alan ön satış olacaktır. Onlarca x, yüzlerce x yaptığımız alanlar ön satış olacaktır ki bunu ayıda dahi yaşadık. Bakın arkadaşlar, ChainGPT'nin kendisi dahi Seedify'da ön satış yapıldı ve 70x'e kadar geldi ki hala şu anda bile bahsettiğim gibi 3x civarında da düştü minor altcoin'ler. Düşmesine rağmen 15x'te arkadaşlar. Şimdi gelin ön satış tarafındaki stratejileri size paylaşayım. Mantıklı mı değil mi kendiniz karar verin arkadaşlar. Şimdi chaingpt de bir ön satış platformudur. Aynen Seedify gibi. Bakın burada ön satış projeleri geliyor. chaingpt diğerlerinden ayıran en büyük özellik şu arkadaşlar. Buraya gelen neredeyse her proje refundlı arkadaşlar. Burada refund kurallarını görüyorsunuz. Bakın burada 7 gün diyor. Yani ne demektir? 7 gün içerisinde koşulsuz şartsız iade edebiliyorsunuz. Yani yatırdığınız miktarı geri alabiliyorsunuz. Omnia protokol herhangi bir şekilde buraya örnek veriyorum 100 dolar yatırdınız ve ilk taksitte ana paranızı alamıyor musunuz? İade ediyorsunuz. Koşulsuz şartsız. Çok nadir projelerde refund olmuyor. Mesela örneğimde yokmuş. No refund diyor. Ve bakın ChainGPT'den çıkan ön satışlar gayet güzel performanslar gösteriyor. Ki bu projelerin çoğu ilk taksitte ana parayı çıkarttı. Yani bundan sonrakiler bedava coin arkadaşlar. Bu piyasayla da alakalı. Bakın Bitcoin buradan 80 bin 90 bine gittiğinde sizin burada aldığınız, yani bir sonraki aylar size verilecek coinler de artacak. Yani bedavadan spot yatırımı yapmış oluyorsunuz. Yani gidiyorsunuz ya, hani alıyorsunuz Arbitrum, ZK-Link, Solana alıyorsunuz ya. Ama burada ilk taksitte ana parayı çıkarttıktan sonra gerisi size bedava spot yatırımı oluyor. Ve bunlar düşmüş hali arkadaşlar. Boğa geldiğini de düşünün. Aylık aylık size gelen kazanç birikmiş bir şekilde size yatıyor olacak. Tabi zaman içerisinde kötü performans yapanlar da illaki çıkacaktır. Ama böylesi düşüşlerde en azından portföyünüzün 4 kat kadar erimesine engel olmuş oluyorsunuz. Neden? Çünkü bedava spot yatırımı yapmış oluyorsunuz. Ön satışların önemi burada. Yani ön satış alanını size her fırsatta anlatıyorum. Peki biz buradaki projelere nasıl katılırız? Kripto halka arzına nasıl katılırız? Buradan nasıl alım yaparız? Gelin size onu göstereyim. Launchpad'ler tier sistemine sahiptir. Tier sistemi nedir? Bu şekilde seviyeler var. Bronz seviye, gümüş seviye, altın, elmas seviye şeklinde. Peki bunları nasıl oluyorsunuz? Şimdi bronz için toplam 2000 puanın üzerinde olmamız lazım. Yani bu da ne demek oluyor? Puanlar da şu şekilde hesaplanıyor. Mesela bakın 365 gün boyunca burada stakelerseniz, yani bakiyenizi kilitlerseniz 2 ile çarpıyor. 2 ile çarptığı için 1000 adet chaingpt sizi bronz seviye yapacaktır. 1000 adet ChainGPT'nin şu an ederi nedir arkadaşlar? Bakın burada hemen 1000 adetle çarpıyoruz. 0.11 çarpı 1000 diyorum. Yani 110 dolar. Siz 110 dolarla bronz seviye olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bronz seviye ile de buradaki ön satışlara girebiliyorsunuz. Peki hocam ben bronz seviye oldum. Buradaki ön satışlara katılacağım ama ne kadarlık alım hakkım var? Bakın arkadaşlar burada seviyeler var ve seviyelere göre aldığınız alım hakları var. Mesela DexCheck diye bir projede 63 dolarlık alım hakkı vermiş. AI Tech'te 27 dolarlık alım hakkı vermiş. Octavia'da 7 dolarlık alım hakkı vermiş. Bu şekilde hem Silver'daki hem Gold'daki hem de elmas tarafındaki alım haklarını görebiliyorsunuz. Silver'da 250 dolar vermiş, Gold'da 630 dolar vermiş ve Diamond'da 2500 dolarlık alım hakkı vermiş. Şimdi gelelim asıl mevzuya arkadaşlar. Bakın, bir bronz seviye arkadaşın yukarıdaki chaingpt hariç aldığı miktarları bakın buraya yazdım. Bu sadece projelerden birkaç tanesi. Buradaki tabloda gördüğünüz gibi hepsini eklemedim bile. Bakın arkadaşlar, AI Tech'te ana parayı çıkarttıktan sonra 6000 TL'lik bir hala vesting var. DexCheck'te 6000 TL'lik bir vesting var. Octavia'da bu düşmesine rağmen ki Octavia'da ana parasını çıkarttı, hatta 20x'lere kadar da çıktı. Düşmüş hali bile 300 TL ki Bitcoin buradan artarsa, boğa gelirse bunlar oldukça artacak. Artık piyasadaki altcoin'ler, minor altcoin'ler 10x, 15x, 20x yaptığında bunlar da eşlik edecek. Piyasa buradan ayıya girerse riske ettiğiniz bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ana parayı çıkartmışsınız. Düşmüş haliyle bile burada sadece birkaç tane projeden 13.000 liralık bir size aylık aylık yatacak vesting var. Peki ne kadar birden almıştık bronz seviyeyi? 110 dolar. Bu da ne kadar oluyor? 3500 TL. Daha bitmedi arkadaşlar. First come first service, yani ilk gelen ilk alır roundları da oluyor. Mesela benim buraya AI Tech üzerine eklediğim kaç dolarlık alım hakkıydı? 27 dolarlık alım hakkıydı. First come first service'te, yani ilk gelen ilk alır roundlarıyla 50 dolar, bazılarında 100 dolar daha siz yatırım daha yapabiliyorsunuz. Siz bunları kovaladıkça yatırımınızı arttırabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar, buradaki ön satışlar, refund olayı garantili, ön satış olayı çok önemli. Özellikle son zamanlarda sizlere paylaştığım bedava etkinlikler, bedava borsa kampanyaları ve diğerlerini de mutlaka yapın. Yani sıfır sermayeyseniz yine bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bir sonraki aşamada ön satıştır arkadaşlar. Yani 1000 dolarla 2000 dolarla altcoin sepeti yapıp belli bir noktaya gelmek çok zor. Yani artık bunları geçtik. Bunlar 2017'de 2020'de kaldı arkadaşlar. Yani o tip bakiyelerle bir Arbitrum almanız 2x 3x kazandıracak belki ki onu da kazandıramıyor. Çünkü Arbitrum'u birçok kapitaller zaten ön satıştan aldılar. Bu yüzden her türlü satmaya devam ediyorlar. Bakın, ChainGPT'nin kendi coin'i dahi ne oldu? Seedify üzerinde ön satış yapıldı ve 70x'e kadar çıktı. Şimdi buradan Bitcoin 80 bin dolar 90 bin dolara giderse chaingpt bu fiyatta da kalmayacak. Oldukça artmaya devam edecek. Seedify tarafını da zaten videoyla size anlattım. Bakın, sıfır risk garanti ön satışlar diye. 7'den 70'e herkesin bu ön satış tarafında bilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Kripto halka arzları çok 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 önemli arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar gerçekten bir boğaya girdiğimizde 80 bin 90 bin bandına geldiğimizde yeni çıkacak ön satışlar gerçekten çok sağlam performanslar göstereceğini düşünüyorum. Bu da launchpad'leri ve diğer ön satış platformlarını hype'layacaktır. Herkes ön satış, ön satış, kripto halka arzı diye konuşacaktır. İşte o zaman eğer bu coinleri alıp kitlemeye başlarsanız zarar etme ihtimaliniz çok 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 daha fazla olur. Evet, bu şekildeydi. Yine mükemmel, güzel, bilgi dolu bir video oldu. Hem piyasayla alakalı konuştuk, hem ön satış stratejilerini ve öneminden bahsettik. Sizlere aktardığım ön satış projeleri, etkinlikler, bedava 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar verdiğimiz etkinlikler, borsa tarafında yaptığımız bedava kampanyalar. Bakın bunlar da spot yatırımı oluyor. Bunların hiçbirini kaçırmayın. Bunun için de bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.